Burası Türkiye'nin ölüleri toplu bir şekilde. Selamlar arkadaşlar. Van'dayız. Van'ı gezeceğiz. Elimde uçkun var. Van'ın ilk bunu anlatmak istedim. Elimde bununla beraber gezmek istemiyorum. Arkamda gördüğünüz bu dağlardan topluyorlar ve mevsimi sadece on beş gün sürüyormuş. Ben de çok şaşırdım. Nasıl soyulduğunu beraber bakalım şimdi. Buna dağ muzu da diyorlar. Böyle muz gibi kabuğu soyuluyor. Yeşil soğan gibi bir hali var. Tadına bakıyoruz. Tadı ekşimsi erik gibi bir tadı var. Ve burada çok popüler. Arkadaşlar bu sanat eserlerini gördüğünüz ve bu araya da Kültür Sokak deniyor. Şimdi yerleri <laughs> göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar, İskele Caddesi'ndeyiz. Burası Türkiye'nin en uzun düz caddesi olarak geçiyor. Ama altını çiziyorum, düz caddesi olarak. Çünkü Türkiye'nin en uzun caddesi İstanbul'daki Kennedy Caddesi. Buranın özelliği ise Hazreti Ömer Camii'nden başlayıp ta Van Gölü'ne kadar dümdüz bir şekilde gidiyor olması. Toplam yedi kilometre uzunluğu var. Tabii en uzun caddemiz de Kennedy Caddesi'nin de toplam iki katı neredeyse on üç kilometre uzunluğu varmış.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Burası Van Kalesi'nin etrafı, civarları. Burada bazı yerlerde yıkık dökük binalar falan var. Van'ın ilk yerleşim yeri burası. Evet, Horhor Medresesi'ne geldik. Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah. Hoş geldiniz.
Hocam ben bir YouTube videosu oluşturuyorum. Birkaç bilgi verirseniz çok güzel olur bizim için.
Tabii. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah hocam. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nereden geliyorsunuz, hayırdır?
Ben İstanbul'dan geldim. Bir Van'ı gezmek, bir YouTube videosu da oluşturmak istiyorum böyle. İmam mısınız herhalde Horhor Medresesi'nde?
Burada şu anda görevlendirmeyle bulunuyoruz. Horhor'un imamı şu anda babalık izninde olduğu için onun yerine geçici olarak bakıyoruz. Evet ama imamız.
Hocam, Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin burada Horhor Medresesi, burada Van Kalesi, burada uzun yıllar kalmış. Buranın manevi değeri çok yüksek. Burayla alakalı bir kronolojik böyle bir genel bilgi verirseniz çok makbule geçer.
Tabii, tabii. Ee, Üstad Bediüzzaman malumunuz bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Bitlis'in Hizan nahiyesinin Özköy'ünde dünyaya geliyor. Tabii çok zeki bir insan kendisi. Küçüklük yaşlarında medrese ilmine başlasa dahi Bitlis, Siirt o kısımlarda çok duramıyor. bin sekiz yüz doksan yılında Ağrı'ya gidiyor. O zaman yirmi yılda bitirilen medrese ilmini birkaç ayda bitiriyor. on dört yaşındayken medrese icazetini tamamen almış bulunuyor. Tabii ki. Ondan sonra e, tabii geri dönüyor. Bu sefer Molla Abdullah, yani abisinin medresesine kısa bir zaman onun yanına gidiyor. Daha önce eğitim almış olduğu Molla Fethullah'ın yanına da uğruyor. Onu da ziyaret ediyor. Molla Fethullah kendisine on dört yaşındayken şunu soruyor. Diyor ki geçen sene sen Suyuti'deydin, oraya okuyordun. Bu sene Molla Cami'ye mi geçtin? Efendim diyor, ben Molla Camii'yi de bitirdim, Suyuti'yi de bitirdim. Tabii Molla Fethullah inanmıyor. Yani yirmi yılda bitirilen medrese icazeti birkaç ayda nasıl bitirmiş olabilir? Hangi kitabı soruyorsa bitirdim diyor. Molla Fethullah Bediüzzaman'a sen geçen sene deliydin, bu sene de hala mı delisin diye sorunca tabii Bediüzzaman'ın zoruna gidiyor. Efendim diyor, eğer inanmıyorsanız ben istediğiniz yerde imtihan edebilirsiniz. Molla Fethullah ona hangi kitaptan soruyorsa Bediüzzaman takır takır cevap veriyor. Molla Fethullah şaşırıyor. Tamam diyor, zekavetiniz muhteşem diyor. Ben sana diyor kitaptan diyor bir sayfadan işte iki kere okuyacağım. Bakalım hafıza gücü nasıl? Hemen ezberleyebiliyor musun? Bediüzzaman bir kere de o sayfayı tamamen dinlediği halde ezberliyor ve ezberine veriyor. Molla Fethullah şaşırıyor, maşallah diyor. Böyle ciddi bir hafıza ve zeka diyor ancak çok nadir insanlarda bulunur. bin sekiz yüz doksan ikide yani daha on beş yaşındayken Molla Fethullah ona Bediüzzaman lakabını vermiş oluyor.
on sekiz yaşındayken Van'a geliyor ve burada Van'da eğitimine başlıyor. yirmi yaşındayken de gördüğümüz şu Horhor Medresesi'ni inşa ediyor. Orada on yıl boyunca medresede talebelerine ilim veriyor. Bu da çok ciddi talebeler yetiştiriyor.
Üstad o serüvende Van'da on beş yıl kalıyor en son. Horhor Medresesi'nde kalıyor. Bir de şu detayı söylemenizi istiyorum. Hani şimdi kaleye de çıkacağım ben. Bu kalede mağaraya herhalde arada gidiyor. Çok bilmiyorum detayını ve orada bir vaka yaşıyor. Onu bir anlatırsanız.
Şurada hemen iki tane mağara var. Bediüzzaman daha on sekiz yirmi yaşlarındayken arada talebelerine ders verirken Van Kalesi'ne çıkmayı seviyor. Çünkü Bediüzzaman yüksek yerlere çıkıp orada şehir manzarasını ya da diyelim ki o manzaraları izleyip onun üzerine tefekkür etmeyi seviyor. Yukarı mağarada üç oda var. Talebeleriyle birlikte buluşup orada ders yaptıkları oluyor. Talebeler normal yol kullanırken oradan mağaraya inmeye çalışırken Bediüzzaman direkt yukarıdan aşağı inmeye çalışıyor. Yani o tırmanma vasıtasıyla o bu şekilde inmeye çalışıyor. Bediüzzaman tabii genç yaşında, yani hiçbir şeyden korkmuyor. Çok ciddi cesareti var. Tabii ayağında kondura ayakkabı var. Orada inmeye çalışırken ayağı kayıyor, oradan düşüyor. Tabii orada düşmesiyle birlikte orada iki tane talebesi yanında var. İki tane rivayet orada. Ya davam diye sesleniyor da medet ya Şeyh Abdülkadir Geylani derken orada kerametvari bir şekilde üst mağaradan alt mağaraya kavis çizmek şeklinde oraya düşüyor. Yani Cenab-ı Hak onu o şekilde muhafaza ediyor.
Bir de çatlak var. Üstadın devamlı çatlaktan yukarı çıkıyormuş.
Yani Bediüzzaman kalenin etrafına dönmektense o patika yoldan sürekli inermiş. İnermiş, horhor suyu var hemen orada. Abdestini alır. Ondan sonra tekrar yukarı çıkar. Namazını kılardı. Tabii Bediüzzaman'ın uzun uzun durup düşünmesi, tefekkür etmesi, dua etmesi hayatının bir parçasıdır yani. Aslında Risale-i Nur da belki bu uzun uzun tefekkürlerin, zikirlerin bir neticesidir yani. Cenab-ı Hakk'ın ona olan bir ihsanıdır.
Evet. Allah razı olsun abiler. İnşallah.
Sizlerden de.
Allah'a emanet olun. Şöyle hoş bulduk.
Hoş geldiniz, tekrardan sefa getirdiniz. Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Van Kalesi arkadaşlar eski adıyla da Tuşba, Urartu Krallığı'nın başkentiymiş. Burada surlarla çevrili kalede teras duvarları, saray gibi bir sürü e, işlev için kullanılmış. Urartu kralları ve ailelerinin gömüldüğü çok odalı mezarlar da varmış. Kale Urartu sonrasında Persler ve Osmanlılar döneminde de bölgenin yönetim merkezi olarak kullanılmış.
Erken demir çağı zamanlarında ölüleri toplu bir şekilde toplu mezarlara gömüyorlarmış. İçine seksen yüz ne kadar sığarsa bu şekilde bir mekan hazırlayıp içine sığabildiği kadar ölüleri yerleştiriyorlarmış. Ve ilginç olan kısımlarından biri, her seferinde yeni bir ceset geldiği zaman önceki cesetleri alta ittirip ölüleri alta ittirip üstüne koyuyorlarmış. Ayrıyeten yanlarına kendi yedikleri yemekler için bir de ölüleri de yemek hazırlayıp yanlarına bırakıyorlarmış. İlginç.
Eldivenle mi seviyor? Hı hı. Bir de hastalık mı?
Yok, senden bulaşmasın diye.
Aa,
Evet, peynirimiz hazırlanıyor. Van'a gelmişken peynir alınır. Tadı normalde ağır geliyormuş ama çayın yanında, kahvaltıda her yerde yenilebilen bir şey. Evet, burada dikkatimizi çeken bir şey var. Tuza yatırılmış böyle balıklar var. Selamünaleyküm. Ee, bu hoş bulduk.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
E, bu balıklar ne oluyor abi? Böyle tuza yatırılmış.
Bu bozulmuyor. beş altı ay, sekiz ay beklediği zaman da bozulmuyor. İstediği zaman suya bırakıp tuzunu alıp ondan sonra kızartıp yiyiliyor.
Yine taze tadı gibi olur mu? Yani bu...
Tabii tabii. Bunun meraklısı var yani özellikle bunu alıyorlar.
Allah Allah. Ba- balığın türü hangisinde peki?
Tabii tabii. E, İnci kefal, Van Gölü balığı.
Yani sadece bu Van'da yetişen akıntıya ters giden balıklardan.
Evet. Evet. İnci kefal. Zaten tek inci kefal Van'da yetişir.
Burada da. Hmm.
Van Gölü'nde.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Van'ın olmazsa olmazı otlu peynirini de aldığımıza göre Van'daki görevimiz tamamlanmıştır. Şimdi Van'la alakalı genel izlenimlerimi, gözlemlerimi paylaşmak istiyorum. Gelmeden önce o kadar korktum ki Van'dan. Arkadaşlarım anlatıyor vesaire falan. Ben şimdi turistik yerleri gezeceğim. Özellikle kalenin etrafını falan gezeceğim. Herkes diyor ki e, Van'da bir aşiret var. İşte domlar. Kime de söylesem domları biliyor böyle. Belalı tipler. Diyor ki öldürürler. Allah bereket versin, dövmüyorlarmış. E, direkt <laughs> öldürürler, bırakıyorlarmış. Bundan dolayı gelirken bayağı bir ön yargılıydım, korktum vesaire falan. Ama sonra gezdikçe vesaire falan, insanlarla konuştukça, tanıştıkça tabii bakış açım değişti doğal olarak. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden isteğim kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz gerçekten insanı motive ediyor, sevindiren bir şey. O yüzden yorumunuzu, abone olmanızı esirgemeyin diye sizden bir istirhamda bulunayım. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun.